Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde meydana gelen artçı depremler nedeniyle ilçedeki vatandaşların tedirginliği sürüyor. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen iki büyük deprem 11 ilde etkili olurken binlerce insan hayatını kaybetmişti. Bölgedeki sarsıntılar yerini artçılara bıraktı. Artçı depremlerin halen devam ettiği Göksun ilçesinde vatandaşlarsa panik hali sürüyor. Evlere girmekte güçlük çektiklerini söyleyen Göksun halkı ise artçı depremlerin her gün meydana geldiğini söyledi.
Ya insanlar da bir yerde şimdi şeye alıştı yani, biliyor musun? Hani ilk olduğu şeyler gibi değil yani. Ama benim evim hemen şunun şeyinde, evimin etrafı hep çadır dolu yani. Anlıyor musun? Hani insanlar da bir yerde artık şeye adapte oldu yani.
Bayanlar ağlaştı, çocuk hep yani deli oldu dünkü depremde. Dün saat 3.30'da oldu. Yani alçı depreme devam ediyor. Dün en az 4 sefer, ondan sonra da gene oldu yani saat 3.30'dan sonra. Korkmaz olur muyuz kurbanım? Köyümüz zaten heyelan bölgesi şu an. Yeri henüz belirlenmedi. Bekliyoruz kısmet doğrusu işte. Yeni yer belirlenirse köyümüzü taşıyacaklar benim kısmet doğrusu yukarıya. Yani sıkıntılar bu arada Hacıodal, Kaleboynu, Aksağaç köyü bize 15 kilometre Adana'ya bağlı Aksağaç dediğim yer. Yani bu aralarda dönüyor ama kısmet bilmiyorum ne olur, sonumuz ne olur.
Her dakika var, her dakika var. Yok mu? Çadırdan eve giremiyor. Evde bir şey yok, çadırdan eve giremiyor. Sonuç ne olacak onu da bilmiyor yani ne zaman olacağını.
Deprem devam edip gidiyor. Günlük sallanıyor. 4 aydır depremzadelere de hizmet ediyorum, çay veriyorum gönüllü. Korku panik oluyor. Genellikle kadınlar, genç kızlar tedirgin oldular yani.